Esselamu Aleyküm, merhabalar. Evet, yine bir hafta sonu haftalık sohbetlerimize devam edelim inşallah. Bugünkü konumuz üç aylar. Ee, kısa kısa değinelim istiyorum. Tabii daha sonraki videolarımda Allah nasip ederse tek tek e, üç ayları ayrı ayrı Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı olarak inşallah değerlendireceğiz. Ama bugün genel bir değerlendirme olacak. E, iki bin yirmi üç yani bu yılın e, üç ayları ne zaman başlıyor? Yani Recep ayı ne zaman başlıyor? E, yirmi üç Ocak Pazartesi günü inşallah üç aylar başlıyor. Değerli arkadaşlar, üç aylar Müslümanlar için, insanlık için aslında çok değerli ve bir yılın resmen muhasebesinin yapıldığı Aylar. Ve bunların ayrı ayrı hadis-i şeriflerde ne kadar önemli olduğuna dair bilgiler var. Onları da inşallah birazcık paylaşacağım. Bu üç aylarda şöyle birkaç maddede özetlersek ne yapmalıyız genel anlamda? Her şeyden önce hayat muhasebesi yapılmalı. Evet, yaşadığımız hayatın şöyle oturup bir muhasebesini yap-, yap-, yapalım inşallah birlikte. Herkes kendi evinde tabii ki, kendi başına. İkincisi, farz ibadetlerin ikamesi konusunda özen göstermeliyiz. Bu aslında on iki ay için geçerli. Fakat e, hani böyle bilgisayar vesaire bozulduğu zaman böyle götürüp tamiratta tekrar sil baştan alıyorlar ya, e, reset atılıyor. Biz de mümkünse beynimize reset atalım. E, bir yıl belki başka işlerle meşgul olmuştuk ve bu üç aylar bizim için gerçekten büyük bir fırsat. Ve şöyle farz ibadetlerimizi eğer yapıyorsak ne mutlu bize, onlardaki hassasiyeti daha da yoğunlaştıralım. Eğer farz ibadetlerle, işte namazla, oruçla, Kur'an okumakla ilgili ya da yalandan e, uzaklaşmakla ilgili ya da dedikodu yapmakla ilgili pek çok herkes kendini düşünsün. Hangi eksiği varsa e, o konuda e, eksiklerimizi gözden geçirelim ve bu e, farz konusu hakkında e, daha bir hassasiyet gösterelim. Başka ne yapabiliriz? Nafile ibadetlerimizi çoğaltabiliriz. Dediğim gibi Ramazan ayında sadece biz Kur'an okumayı sadece sanki Ramazan ayında yapılması gerekiyormuş gibi algılayan bir millet haline, bir topluluk haline geldik. Hayır, Kur'an-ı Kerim on iki ay okunması gereken Allah'ın bir kelamıdır. Çünkü Kur'an Müslümanlığa dünya hayatında yol gösteren Allah'ın kelamıdır ve sürekli başımız, başucumuzda olması gereken Rabbimizin kelamıdır ve bu şekilde her zaman okunması gereken bir kitaptır. Ancak bu aylarda daha bir yoğunluk vereceğiz ve okumalarımızı daha da arttıracağız. Başka ne yapabiliriz? Bedenimize ve midemize disiplin verilmeli. Hemen aklımıza ne geldi? Tabii ki oruç. Evet, bu aylarda Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, orucu arttırdığını, e, zaten Ramazan ayı farz, bunu biliyoruz. Diğer aylarda tutulan oruçların da sünnet olduğunu e, ve yine bu aylarda e, pek çok kandillerle karşılaşacağız ki e, yirmi altı Ocak ilk e, kandilimiz e, Regaib Kandili olacak. Rabbim hepimize ulaşmayı nasip etsin. E, ve arkasından Miraç vesaire. E, dolayısıyla da midemize de disiplin verelim. on bir e, ya da uzun süredir yorulan midemizi oruç tutarak, nafilelerimizi arttırarak inşallah hem sağlığımızı hem manevi hem maddi yönümüzü güçlendirelim. Ve yine tebliğ sorumluluğumuza dikkat edelim. Tebliğ nedir? Ee, emri bil maruf, iyiliği emretmek, nehy anil münker, kötülükten e, uzaklaştırmak, e, yani iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek. Yani İslam'ı anlatmak, yani dinimizi hem yaşamak hem, hem anlatmak tebliğdir. Tebliğ sadece e, din görevlilerin işi değildir. Zaten İslam'da da böyle bir sınıf da yoktur aslında. Her Müslüman dinine sahip çıkmalı e, ve üzerine düşeni yapmalı ve çevresine de anlatmalı. Bunun için mutlaka bir din görevlisinin olmasına gerek yok. Hepimiz kendi dinimizin sorumluluklarını bilmek zorundayız ve tebliğ görevimizi de yapmak zorundayız. İşimiz, branşımız, mesleğimiz, yaşımız ne olursa olsun fark etmez. Her Müslüman İslam'ı yaşamak ve onu anlatmakla sorumludur. Buna da ne yapacağız? İnşallah dikkat edeceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Bu konuda bakalım Peygamber Efendimizin e, bu konuda bize tavsiyeleri neler? Onlarla ilgili birkaç şey de söyleyelim. Değerli arkadaşlar, kısacık bir ömrümüz var. Nelerle tüketiyoruz? Zamanımızı nasıl hoyratça harcıyoruz? İmkan ve enerjimizi neler için seferber ediyoruz? Gündemimizi kimlerin ve nelerin işgal etmesine izin veriyoruz? Bunları tek tek bir gözden geçirelim. Müslümanın gündemini Müslümanlar belirlemeli. Yani bir Müslüman toplumun gündemini eğer gayrimüslimler, eğer İslam'a karşı olan insanlar belirliyorsa gerçekten orada ciddi bir zaaf içerisindeyiz, ciddi bir hata içerisindeyiz. Bir an evvel kendimize çeki düzen vermek zorundayız. Gün mutlaka gelecek ve kendisinden hesaba çekileceğimiz nimetlerin başında da zaman nimeti gelecektir. Hiç şüphesiz. Şu kadr kıymetini bilemediğimiz, nasıl geçtiğini fark edemediğimiz, tükettiğimiz ve öldürdüğümüz zamanın hesabı mutlaka bize sorulacaktır. İşte dedik ki hani muhasebe yapacağız ya, Hayatımızı nasıl, nelerle meşgul ediyoruz? Bunu da gözden geçireceğiz. Zamanımızı neyle geçiriyoruz? Bunu da gözden geçireceğiz. Bütün bunları bu üç ay bizim için gerçekten şöyle disipline olacağımız, hem manen hem madden kendimizi disiplin edeceğimiz çok kutsal aylardayız. İnşallah bunun kıymetini bileceğiz ve çok bereketli aylara giriyoruz inşallah. Üç aylar, evet, konumuz buydu. Recep ve Şaban. İçinde bir de bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi ki bu da Ramazan ayı. Yani Ramazan ayıyla zirve olacak. Evet, Recep ayı, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam diğer aylardan daha çok Recep ayına, Recep'ten de daha çok Şaban ayına, ondan da daha çok Ramazan ayına önem verir, daha bir özen gösterir ve ibadet ve ahiret havasına girerdi bu aylarda. Yani her bir sonrakini bir öncekinden daha kıymetli bir şekilde yaşar ve bunu da sahabeye öğretirdi. Ve şöyle dua ederdi. Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına eriştir. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, biz de bu duayı sık sık yapalım. Ne diyelim? Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına eriştir. Recep ayı Kur'an'ın hürmete layık görüldüğü dört aylardan biridir. Haram aylar biliyorsunuz Recep, Zilkade, Zilhice ve Muharrem'dir. Üçü peş peşe gelirken Recep ayı tek başına hürmetli ay olarak kalır. Recep ayında oruç tutmanın da dua, tövbe, istiğfarın çoğaltmanın, hayır ve hasanatta bulunmanın da faziletine dair hadis kitaplarında çeşitli rivayetler vardır. Ne dedik? Recep ayının içerisinde Regaib Kandili var. Recep ayının ilk cuma gecesidir Regaib Kandili. Elbette her cuma gecesi çok kıymetli. Ancak iki kıymetli gece bir araya gelince daha da bir kıymet kazanıyor. Peki regaib ne? Regaib, ihsanlar, ikramlar demek. Allah-u Teala bu gecede müminlere rağbetler, yani ihsanlar ve ikramlarda bulunur. Dolayısıyla bu gece özel bir hürmet gösterip bu ihsanlardan yararlanmak lazım. Bu geceleri dediğim gibi inşallah Rabbim nasip ederse daha ayrıntılı bir şekilde başka videolardan bahsedeceğim. Bugün böyle genel bir üç aylardan bahsetmek istediğim için bu konulara fazla girmeyeceğim. Arkasından Miraç gecesi var yine ki Miraç gecesi İsra suresi Estağfirullah. Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya bir kısım ayetlerimizi gösterelim diye götüren o Allah'ın şanı ne yücedir. Şüphesiz ki Allah işitendir, görendir. Sadakallahu lazim. Evet, Risaletin yani Resulullah Efendimizin peygamberliğinin Recep ayının yirmi yedinci gecesi İsra ve Miraç mucizesi gerçekleşmiştir. Dediğim gibi bunu da kısa bir şekilde şimdi geçeceğiz. İnşallah e, o dönemlerde, o gecelerde inşallah yine videolarımızda e, bunlardan bahsedeceğiz. Ama bu üç ayların Recep ayında Regaib Kandili'nin ve Miraç Kandili'nin bulunduğunu da hatırlatmış olalım.
Evet, yine daha sonra Şaban ayı gelecek. İkinci, üç ayların ikincisi. Şaban ayının kendisine ait olduğunu belirtiyor Peygamberimiz. Bu ayda ibadete özel bir önem veriyor. Recep ayından daha fazla oruç tutmaya, sadaka vermeye de gayret etmiş ve şöyle buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan'da ümmetimin ayıdır buyurmuştur. Ve yine diyorlar ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında Hazreti Ayşe annemiz buyuruyor. Şaban ayında kadar çok oruçlu olduğu bir ay görmedim. Yani Resulullah Efendimiz için diyor ki Hazreti Ayşe annemiz. Yani Şaban ayında tuttuğu oruç kadar diğer aylarda görmedim. Yani Şaban ayında çok fazla oruç tutuyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki Şaban ayında hangi geceyi inşallah idrak edeceğiz? Berat Kandili, kurtuluş. Berat kurtuluş biliyorsunuz. Ve bu geceyi de Allah nasip ederse Şaban ayı içerisinde geçireceğiz Allah'ın izniyle. Ve bazı müfessirler şöyle diyorlar: apaçık kitaba yemin olsun ki biz Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. E, ayeti mübarek gecenin Berat gecesi. Bu tabi çoğu müfessir ise Kadir gecesi olduğu görüşündedir ki Kadir gecesi indirildiğine dair ayet-i kerimelerde var. Bunda böyle bir ara bilgi vermiş olalım ve geçelim inşallah. Evet, ayrıca Efendimizin şöyle bir sözü var. Yüce Allah Şaban'ın on beşinci gecesine Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısından daha çok insanı cehennemden kurtarır. Ancak kendisine şirk koşan, Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenler, akrabalarıyla bağını koparanlar, kibirlerinin, anne babasına isyankar olanların ve içki içmeye devam edenlerin yüzüne Rabbim bakmaz. Evet, Allah muhafaza, bu günahları tekrar gözden geçirelim. Bir. Şirk koşanlar. İki. Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenler. Üç. Akrabalarıyla bağrı koparanlar. Dört. Kibirli, gururlu, kindar olanlar. Beş. Anne babaya isyan edenler. Altı. İçki içmeye devam edenleri Rabbim affetmeyecek buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani bu aylar içerisinde ki bu rahmet aylarında, herkesin bağışlandığı bu aylarda bu davranışlarına devam edenler Allah tarafından affedilmeyecek buyuruyor. Kim? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ne dedik? Muhasebe yapacağız. Eğer gerçekten bu kötü davranışlardan en azından birisi üzerimizde ise Allah muhafaza, bundan kurtulmanın yollarını arayacağız İnşallah hep beraber. Çünkü gerçekten kurtuluş ayı, o yüzden de inşallah elimizden geleni yapacağız. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah'ın Yine Berat Kandili'nde, yani yine Şaban ayı içerisinde yaptığı bir duayı şöyle naklediyor. Allah Resulü şöyle dua ediyor. Allah'ım, gazabından rızana sığınıyorum. Cezandan affına sığınıyorum. Allah'ım, senden yine sana iltica ediyorum. Sana yaptığım övgüyü senin kendine yaptığın sena ölçüsüne yapmaktan aciz olduğumu itiraf ederim. Senin komşuluğun ve yakınlığın azizliktir. Senin sena ve övülmen yücedir. Senin ordun mağlup edilemez. Sen vaat ettiğin şeyde vaadinden sözünden dönmezsin. Senden başka Allah, senden başka mabut yoktur buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve daha sonra Ramazan ayıyla ne demiştik? Bu üç ayların taçlandığı bir ay olacak. Ki Ramazan ayıyla ilgili zaten inşallah demin dedim, videoları o gün gelince Rabbim nasip ederse o günde anlatacağız. Çünkü gerçekten çok değerli üç aylar ve bunların kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ee, ve inşallah o gün geldiği zaman biz ne yapacağız? O günlerde de inşallah bunlardan bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar, gerçekten çok kıymetli günler. Zaman o kadar çabuk gelip geçiyor ki, ömür o kadar çabuk ilerliyor ki ve her geçen gün bizi ölüme bir adım daha yaklaştırıyor. Her geçen gün aslında e, ömrümüzden bir yaprağın daha koptuğunu gösteriyor. Ve geçen yıl bu zamanlarda hayatta olanlar, üç ayları idrak edenler, Ramazan ayını idrak edenlerden aramızdan kim ne bilir kaç kişi ayrıldı. O yüzden sanki son Ramazanımızmış gibi, son üç aylarmış gibi ki kaldı ki bütün bu ayları da geçirebileceğimizin garantisi de yok. Garantisi olmayan bir dünya hayatı için e, bununla, bugünler çok büyük fırsatlar. Ve bunu son demin demiş olduğum gibi sanki son üç aylarımızmış gibi değerlendirirsek inanın çok daha kıymetli olacaktır. Belki de pek çok yanlışımızdan kurtulacağız ve beraat edeceğiz. Beraat kurtuluş demekti. Tekrar hatırlatalım. Biz hayat içerisinde o kadar boş şeylerle meşgulüz ki e, ve o kadar çok şeyi kaçırıyoruz ki bunu anlatan bir hikayeyle e, videoyu bitiriyorum, sonlandırıyorum. Konuşacak çok şey var ama başka videolarımızda üç aylarla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Kralın biri vezirine sormuş. Hizmetçimin hayatta benden daha mutlu olduğunu görüyorum. Neden? Oysa onun hiçbir şeyi yok. Ben ise kralım. Her şeye sahibim. Ancak huzursuz ve keyifsizim. Vezir der ki ona, efendim ona doksan dokuz kuralını dene. Kral doksan dokuz kuralı nedir deyince, gece bir keseye doksan dokuz dinar koy ve hizmetçinin kapısına bırak. Üzerine de şöyle yaz. Bu yüz dinar sana hediyedir.
Kral vezirin dediğini yapar ve doksan dokuz dinarı tutar, bir kutunun içerisine koyar, keseye koyar, e, hizmetçinin kapısının önüne bırakır ama üzerindeki yazı şöyledir: yüz dinar sana hediyemdir. Hizmetçi keseyi alıp dinarları sayar ancak bir tanesinin eksik olduğunu görünce herhalde dışarıda düştü diyerek ev halkıyla birlikte aramaya koyulur. Gece bitene kadar onlar aramaya devam ederler. Eksik dinarı bulmadıkları için baba çocuklarına kızar ve sakin iken onlara saldırır hale gelir. Diğer gün sabah hizmetçi gamlı ve düşünceli bir şekilde bütün geceyi uyumayarak geçirmiştir. Asık suratlı, keyifsiz, tebessümsüz ve halinden şikayetçi bir suretle kralın yanına gelir. Böylece kral da doksan dokuz kuralının manasını anlamış olur. Şöyle ki, biz Allahü Teala'nın bize hibe ettiği doksan dokuz nimeti unutur, bütün hayatımızı kayıp bir nimet aramakla geçiririz. Allahü Teala'nın bize takdir etmediği, bilmediğimiz hikmetlerden dolayı bizden men ettiği her şeyin peşine düşer, kendimizi mutsuz, huzursuz eder ve içinde bulunduğumuz nimetleri unuturuz. Son olarak diyelim ki, doksan dokuz nimetin tadını çıkarmaya bakın ve Allah'ın faziletini isteyerek sayısız nimetine şükredin. Şüphesiz ki şükürle nimetler artar. Evet değerli arkadaşlar, demek ki bu aylarda bunların da Rabbimizin vermiş olduğu nimetlerine kıymetini bileceğiz. Elimizdekilerin ne kadar değerli olduğunu bileceğiz. Zamanın ne kadar kıymetli olduğunu farkına olacağız ve olmayan şeylerin peşinden koşarak hayatımızı, dünyamızı ve ahiretimizi inşallah heba etmeyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Lütfen başkalarının dinlemesine vesile olalım. E, yorumlarınızı da bekliyorum. Başka bir videoda yine üç aylarla ilgili sohbet etmeye devam edeceğiz. İnşallah Rabbimiz verirse. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.